Bugünkü tarifimiz için 1 yemek kaşığı kırmızı mercimek, 1 yemek kaşığı bulgur, 1 yemek kaşığı pirinç, 1 yemek kaşığı yeşil mercimeği iyice yıkayalım. Tencereye alalım. Üzerini suyla doldurup bakliyatlar pişinceye kadar ocakta haşlayalım. Meyanesi için 1 kase süzme yoğurt, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı unu iyice çırpalım. Haşlanan bakliyatların suyundan 1-2 kepçe alarak yoğurtlu harcımızı biraz açalım. Kaynayan bakliyatların üzerindeki köpükleri alalım. Bakliyatların tamamen piştiğinden emin olduktan sonra hazırlamış olduğumuz yoğurtlu karışımı bakliyatların üzerine ilave edelim ve karıştırarak kaynayana kadar pişmesini sağlayalım. Kaynayana kadar karıştırmamız gerekiyor. Yoğurdumuz kesilmesin. Çorbamız kaynadı. Çorbamızın altını kısıp üzeri için bir adet kuru soğanı minik minik doğradım. Tavaya aldım. Üzerine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Soğanların rengi sararıncaya kadar kavuruyorum. Soğanlarımız sararmaya başladı. Bir tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı da pul biber ilave edip şöyle bir çevirip altını kapatalım. Hazırlamış olduğumuz sosa 1-2 kepçe çorba alarak çorbanın üzerine sosla birlikte ilave edelim. Çorbamıza son olarak bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Siz tadına bakarak ekleyiniz. Kararınca tuzunu ekleyebilirsiniz. Artık çorbamızın altını kapatabiliriz. Servise hazır. Mis kokusuyla lezzetli mi lezzetli, kış günlerinde masanızı ısıtacak, içinizi ısıtacak harika bir çorba. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.